Kardelen Televizyonu'nda Anadolu'nun kültürel mirasını ve zenginliklerini izleyiciyle buluşturan Yunus Akgül'ün hazırladığı Anadolu Motifleri programı ödüle layık görüldü. Anadolu Yayıncılar Derneği'nin 7. Anadolu Medya Ödülleri açıklandı. Farklı kategorilerde hazırlanan programlarda ödüller sahiplerini buldu. Bir ödül de Kardelen Televizyonu'nda Yunus Akgül'ün hazırladığı Anadolu Motifleri için verildi.
Erzurum Kardelen TV, Doğu Anadolu bölgesinde yaşanan gelişmeler an beyan takip eden Kardelen Televizyonu, Erzurum'un dünyaya açılan penceresi.
Anadolu Medya Ödülleri töreni 4 Ocak 2023 tarihinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılacak. Anadolu'da başarılı çalışmalara imza atan kuruluşlar ve zor şartlar altında mesleğini icra eden yetenekli kişiler ödüllerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden alacak.
Güncel haber paylaşımıyla sektörde adından söz ettiren gazeteciler.
Öte yandan 2020 yılında düzenlenen 5. Medya Ödülleri'nde de Kardelen Televizyonu yılın televizyonu seçilmişti. Ödülü Kardelen Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karakaya adına Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbullu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden almıştı.
Erzurum Kardelen TV, Doğu Anadolu bölgesinde yaşanan gelişmeler an beyan takip eden Kardelen Televizyonu, Erzurum'un dünyaya açılan penceresi. Kardelen TV'de tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.